Kafirler, ben sizin tapmakta olduklarınıza tapmıyorum. Siz de benim tapmakta olduğuma tapmıyorsunuz. Zaten ben sizin tapmış olduklarınıza tapmıyorum. Siz de benim taptığıma tapmıyordunuz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Ebu Leheb'in iki eli, yani malı ve kazancı kahrolsun, kurusun, kendisi de kahrolsun. Malı da, kazancı da ona yarar sağlamadı. O ve odun taşıyıcısı olarak hanımı boynunda hurma lifinden bükülmüş bir iple alevli bir ateşe girecektir. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürü sürü kuşlar göndermişti. Onlara çamurdan sertleşmiş taşlar atıyorlardı. Böylece onları yenilmiş ekin tarlası gibi yapmıştı. Kureyş'in güvenliği sağladığı için, yani onların kış ve yaz yolculuklarının güvenliğini sağladığı için, bu evin yani Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. O ki onları açlıktan kurtarıp doyurdu ve korkudan güvene kavuşturdu. Büyük çarpma. Nedir o büyük çarpma? O büyük çarpmanın ne olduğunu sana bildiren ne olabilir ki? O gün insanlar dört bir yana yayılmış pervaneler gibi olurlar. Dağlar da atılmış gün gibi olur. Terazide sevaplara ağır gelen kişi, memnun olacağı bir hayat içinde olacaktır.
Terazide sevapları hafif olana gelince işte onun anası Haviye'dir. Onun yani Haviye'nin ne olduğunu sana bildiren ne olabilir ki? O kızgın bir ateştir. De ki, şunların şerrinden ağaran sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, çöktüğü zaman karanlığın şerrinden, düğümlere üfleyenlerin şerrinden, kıskançlık duyduğunda kıskancın şerrinden. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların hükümdarına, insanların ilahına, insanların göğüslerine, kalplerine vesveseler fısıldayan cinlerden ve insanlardan olan o sinsi vesvesecinin şerrinden Allah'a sığınırım. De ki, o Allah'tır, tektir. Allah muhtaç değildir. Doğurtmamıştır, yani kimsenin babası değildir. Ve doğrulmamıştır, kimsenin çocuğu da değildir. Onun dengi de yoktur. Parça parça indiğinde necme, Kur'an'a yemin olsun. Arkadaşınız Muhammed sapmamış ve azgınlaşmamıştır. Arzusundan konuşmuyor. O, Kur'an kendisine vahyedilmekte olan vahiyden başka bir şey değildir. Çünkü o Kur'an'ı müthiş kuvvetleri olan donanımlı Cebrail öğretmiştir. Cebrail en yüksek ufuktayken belirmişti.
Sonra yaklaşmış, ona doğru sarkmıştı. İki yay arası kadar, hatta daha da yakın olmuştu. Böylece Cebrail Allah'ın kendisine vahyettiğini onun kuluna, peygamberine vahyetmişti. Gözünün gördüğünü kalbi yalanlamamıştı. Gördüğü melek konusunda şimdi kendisiyle tartışıyor musunuz? Yemin olsun ki bir başka inişinde onu Cennetül Meva, yani durmaya değer bahçenin yanındaki Sidretül Münteha, yani uzaktaki sedir ağacının yanında bir kez daha görmüştü. Hani o sedir ağacını neler kaplıyordu neler. Peygamberin gözü ne sağa sola kaymış ne de sınırı aşmıştı. Şüphesiz ki orada Rabbinin en büyük delillerinden birini, Cebrail'i görmüştü. Lat'a, Uzza'ya ve diğer üçüncüsü olan Menat'a neden taptığınızı hiç düşündünüz mü? Erkekler sizin de dişiler mi onun? O zaman şu yaptığınız haksız bir paylaşımdır. Bu putlar haklarında Allah'ın hiçbir delil indirmediği, sizin ve atalarınızın taktığı isimlerden başka bir şey değildir. Müşrikler zanna ve nefislerinin arzuladığından başka hiçbir şeye uymuyorlar. Yemin olsun ki onlara Rablerinden bir rehber gelmiştir. Yoksa insan her arzu ettiğine sahip olduğunu mu sanıyor? Oysa ahirette ilki dünyada yalnızca Allah'a aittir. Göklerde nice melekler vardır ki onların şefaatleri hiçbir işe yaramaz. Ancak Allah'ın dilediği ve razı olduğuna izin vermesinden sonraki durum hariç. Şüphesiz ki ahirete inanmayanlar meleklere dişi isimleri isim olarak takıyorlar. Onların bu konuda hiçbir bilgisi yoktur. Zandan başka bir şeye uymuyorlar. Şüphesiz ki zan gerçeklik bakımından hiçbir şey ifade etmez.
Kur'an'dan yüz çeviren ve yakın dünya hayatından başka bir şey istemeyen kişilere aldırış etme. İşte onların bilgisi bundan ibarettir. Şüphesiz ki Rabbin kendi yolundan kimin saptığını çok iyi bilendir ve o kimin doğru yola ulaştığını da çok iyi bilendir. Göklerde ve yerde bulunan her şey yalnızca Allah'a aittir. En sonunda Allah kötülük edenleri yaptıklarıyla cezalandıracak ve güzel işler yapanları da daha güzeliyle ödüllendirecektir.
Ben 80 aldım.
Ufak tefek kusurlar dışında büyük günahlardan ve çirkinliklerden kaçınanlara gelince Rabbinin bağışlaması çok geniştir. O sizi topraktan yarattığı zaman ve siz annelerinizin karınlarında saklı ceninler halinde bulunduğunuz sırada bile sizi iyi bilendir. Bu nedenle kendinizi temize çıkarmayın. O takvalı, duyarlı olanı iyileşendir. Gerçeğe sırt dönen, azıcık verip sonra vermemekle direneni bir düşün. Yoksa gaybın bilinmeyenin bilgisi sadece kendi yanındadır da bunu sadece o mu görüyor? Yoksa Musa'nın ve çok vefalı İbrahim'in sayfelerinde bulunanlar ona bildirilmedi mi? Hiçbir günah yüklüsü başkasının günah yükünü yüklenemez.
Altına şöyle çökmüş. Altına sonra 20, 22, 25.
İnsan için kendi yaptığından başka bir şey yoktur. Onun yaptığı ileride ahirette görülecektir. Sonra da ona karşılığı tastamam verilecektir. Şüphesiz ki son varış sadece Rabbinedir. Güldüren de yalnızca O'dur, ağlatan da.
Oo, eskilerden abi.
Öldüren de yalnızca O'dur, dirilten de.
Şimdi o değil.
Şüphesiz ki erkek ve dişi iki eşi atıldığı zaman nutfeden yaratan olur. Şüphesiz ki diğer yaratılış insanı diriltmek de yalnızca ona aittir. Zengin eden de yalnızca O'dur. Kısarak veren de. Doğrusu Şi'ra'yı Rabbi de yalnızca O'dur. Şüphesiz ki önceki Ad kavmini ve Semud'u o helak etmişti ve onlardan geriye hiçbir şey bırakmamıştı. Daha önce Nuh kavmini ki o da helak etmişti. Şüphesiz ki onlar haksızlık etmiş ve azgınlık yapmışlardı. Alt üst olan şehirleri de o yok etmişti. Rabbinin hangi nimetleri hakkında şüphe duyabilirsin ki? İşte bu önceki uyarılardan bir uyarıdır. Yaklaşmakta olan son saat yaklaştı. Parça parça indiğinde Necm'e, Kur'an'a yemin olsun.
Yine abi doğru.
Rabbinin hangi nimetleri hakkında şüphe duyabilirsin ki? İşte bu önceki uyarılardan bir uyarıdır. Yaklaşmakta olan son saat yaklaştı. Onu zamanın Allah'tan başka kimse açığa çıkaramaz. Şimdi siz bu sözümü tuhaf buluyorsunuz. Gülüyorsunuz, ağlamıyorsunuz. Allah için secde edin ve ona kulluk edin. Değerli izleyenler, bir nüzulüne göre Kur'an meali okuma programının daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoları paylaşmayı unutmayın diyoruz. Hayırlı Ramazanlar.